Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber World of Warships oynayacağız. World of Warships arkadaşlar bildiğiniz gibi tamamen ücretsiz bir oyun. Size de çok güzel bir güzelliğim var. Ekranda çıkan BOOM kodunu kullanarak arkadaşlar Emden ve S T Louis gemilerini kazanabilirsiniz. Tam iki tane savaş gemisi kazanacaksınız. Ve tabii ki bunlarla da bitmiyor. yedi günlük premium kazanıyorsunuz. Tabii ki yine bitmedi. iki buçuk milyonda kredi kazanıyorsunuz arkadaşlar. Hemen ekrandaki çıkan kodu kullanabilirsiniz. Bu kodu arkadaşlar bu arada Wargaming'e tamamen yeni kullanıcı olanlar kazanabiliyor. Eğer eski hesabınız varsa da yeni hesap açın derim ben. Bunlar kaçmaz bence. Ve açıklama kısmına da linki tabii ki bıraktım arkadaşlar. En üstte zaten görebilirsiniz. Evet, benim gemimi görüyorsunuz. S T Louis var şu anda arkadaşlar. Direkt savaşa giriyorum. Savaş ulan savaş! Allah Allah! Nerede oynuyoruz? Kutuplarda mıyız ya? Dağlara bakın, her yer buz. Bu soğukta gemilerle savaş yapacağız ve içimiz ısınacak. <laughs> Ee, hava soğuk, başka türlü olmaz. Gemimiz güzel ama ya. S T Louis arkadaşlar işte. Siz de kodu kullanarak bu gemiyi kazanabilirsiniz bakın. Evet çocuklar. İlerleyin çocuklar. Yerinizi gösterin bize. Şöyle bakıyorum. Daha yakınlarda gözüken yok. Bu havadakiler ne? Aha, orada bir yerde gördüm sanki. Şöyle ateş etsem buraya yetiştirir miyiz? Şurada da gördüm. Bam. Önüne doğru sıktım, yetişir mi? Vurduk mu? Pat! Vurduk valla. Hop, yine önüne ateş. Allah, kaçtı bu sefer. Hop. Lan toplar yükleniyor şu anda. Toplar yüklen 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 yüklen. Lan bizim gemiyle kafa kafaya geleceğiz. Ateş. Vurdum mu? Anam lan dibine geldi, vuramadım. Ateş. Ulan kaçtı, yine vuramadım. Ateş. Bu sefer vurdum. Aynen. Güzel de vurduk. Yine ateş. Vurdum mu? Yine vurdum. Ateş. Yine vurdu. Aa, bu sefer kaçırdık. Vurduk. İşte bu. Bir tanesini yok ettik. Devam. Aha, orada bir tane daha var. Ateş. Boom. Ateş. Of of of. Kafasına kafasına vuruyoruz. Asla acımak yok. Yapıştırın. Yapıştırın çocuklar, yapıştırın.
Ateş. Çat. Çok güzel. Güzel vuruyoruz. Çok güzel. O bayağı büyük. O yüzden kolay gitmeyecek gibi. Ama sıkmaya devam. Vallahi bayağı vurduk ya. Gemiyi de yavaştıralım, yavaşlatalım biraz. Güzel güzel, sıkmaya devam buna. Sıkmaya devam. Burada neler var? Buna sıkmaya devam biz aynen. Bunu patlayacak. Ve bu da patladı. Çok güzel. Şimdi var mı etrafta? Şurada gördüm sanki. Yokmuş. Tespit edildi diyor. Nerede? Dur sola doğru dönelim. Dön sola doğru, dön sola doğru. Bu bizim arkadaşımız. Beyler ileri. Aa burada varmış lan. Ateş. Güm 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 güm. Allah. Biraz şöyle sıkmamız lazım. Pat. Vurdum. Pat. Allah yine bak çok şey gitti. Sıktım. Pat. Yine vurduk. Pat. Güzel. Hadi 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 ateş ateş ateş. Güzel güzel güzel, can az kaldı. Of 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 of. Yine patladı galiba. Son vuruşu ben yapamadım ama yine patladı. Güzel. Anam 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 anam, dur dur dur, dönmemiz lazım, dönmemiz lazım. Evet. Bam. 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 Çok iyi be. Çok çok iyi, çok çok iyi. Bam. Bam. Canı bayağı azaldı onun. Toplar yüklensin. Bam. Çok iyi, canı bayağı az ve güm. İşte bu. Kazandık be, zafer. İşte bu kadar. Adamı paramparçık ederiz oğlum. Adamı paramparçık ederiz lan. Savaşa devam. Suyumu da içtiğime göre ikinci savaşa hazırım. Direkt şu sağdan doğru, şu yoldan doğru akacağım.
Evet, şuna zoom yapsak buradan sıkar mıyız? Aha, şuna sıkmaya başlıyorum ben o zaman. Stop dedim ya, durdurdum. Şöyle sıksam da getirir miyim? Denedim. Yok. Gerisinde kaldı. O zaman şöyle sıkıyorum. Şöyle sıktım birazcık daha. Bunlar denk geldi mi? Ulan hiçbiri denk gelmedi. Aha, tam bize dönük var ya. Hadi bunlar denk gelsin ya. Bam! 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 Uf, çok güzel vurduk. Hadi lan. Anam anam anam, biz yanıyoruz lan. Bizi patlattı mı? Bu mu patlattı bizi? Ulan vuramadım mı ben biraz önce bunu? Bu daha niye patlamıyor? Canı azalmıyor sanki. Ah, güzel güzel vurduk. Güzel, yine vurduk. Evet evet, patlayacak hadi. Lan hadi lan, hadi lan. Hadi lan. Hadi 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 hadi. Ulan biz de patlayacağız, onlar da patlayacak, hadi. Hadi lan. Yangını söndürdük bizim. İşte bu, patladı. Düşman üssü ele geçirmeye başladı ha. Onların ağzına tükürürüz abi biz şimdi. Bizim can azaldı birazcık sanki ama. Hemen ona dalalım. Selamun aleyküm kardeş. Bam. Hop. Güm. Anam denk gelmedi lan. Ateş oğlum, ateş. Güzel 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 güzel. Çok güzel vuruyoruz. Biz yine kazanacağız bu oyunu, hadi. Çok güzel, çok güzel olsun. Biraz önce kaçırdım. Güzel vurdum. Çok güzel. Ateş. Ateş. O da bana sıkıyor galiba da. Hadi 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 hadi. Az kaldı lan canı, basın. Lan bunun canı niye gitmiyor? Hayvan gibi sıkıyoruz ya. Ateş ateş. Lan bizim askere gelecek. Allah Allah. Bizim adam önüne geçti. Ben ne yapayım ya? Dosta zarar verdin diyor. Ben ne yapayım? Önüme geçti. Ben ona sıkıyordum değil mi arkadaşlar? Evet. Ateş.
Anam patladım lan. Ulan olsun var ya ama yine aldık birazcık ama üzüldüm lan. Çocuklar kazanabilirsiniz bu arada. Ben size inanıyorum ha. Bizden şu anda beş adam var. Onlardan dört adam kalmış. Onların canı da azaldı diye tahmin ediyorum ya. Aa, bizdekinin de canı azalmış ama. Şunlara bir bakayım. Hadi lan şunu al lan. Aa, şunların, şu adamın canı full. Bizde de canı full olanlar var ya, sıkıntı yok. Aa, bunlar bayağı birbirlerine giriyorlar burada. Of, karşıdakinin gemisi yalnız güzelmiş gerçekten. Lan lan bizimki patlayacak mı? Ama biz öndeyiz hala. Çocuklar yapabilirsiniz. Lan bizim bu adam burada tek kalmış ya. Bunu burada yiyecekler büyük ihtimal. Aynen, bunu burada yiyorlar. Ulan keşke patlamasaydım da. Oy, ikisi de mi patladı? Çarpıştılar ve ikisi de patladı. Biz öndeyiz. Biz hala öndeyiz. Çocuklar yapabilirsiniz lan. Sıkın, paramparça edin onları. Of of, yağmur gibi yağdırıyor ama senin canın çok az kalmış. Kıyamam sana. Canın bayağı az kalmış. Aha, bir adamları kaldı sadece. Ve onun da canı çok az ve patlıyor ve kazanıyoruz. Patlamak üzere ve kazanıyoruz. Hadi. Şimdi patladı ve kazandık ya, çok az kaldı. Patlamak üzere. Hadi patla artık lan sen de. Patla lan artık. Patladı patladı, çok az kaldı. İşte bu kadar. İşte bu kadar be. Ve ikinci zafer. Evet arkadaşlar, dediğim gibi BOOM kodunu kullanmayı unutmayın. Güzel ödüller sizi bekliyor. Açıklama kısmındaki en üstteki linkten de kayıt olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Destroyed. We destroyed an enemy battleship.
The ship is on fire. Torpedoes to starboard.